Yapılarak bypass edilmeye çalışılıyor ama bu da sıkışıklığa mahal veriyor. Bu raylar yaklaşık birkaç kilometre sanırım buradaki hat.
Evet.
E, toprak altına alınmış olsa, aşağıya alınmış olsa kentin iki yakası bir araya gelecek ve geniş de bir yaşam alanına kavuşmuş olacak aslında. Bunun üstü de kullanıma açıldığı anda. Biz de geçen sefer ben bakanlığa da yazdım bunu.
Evet.
Bakanlığa da resmi yazıyla talebimizde hala gelmedi.
Cevap gelmedi herhalde.
Sözel olarak da ilettik toplantı sürecinde.
Evet.
Yani biz istiyoruz ki kentin aslında bu dokunuşlarla hızlıca bir e, ulaşım ağında, aksında rahatlama sağlayabiliriz. E, ama ve lakin ne yazık ki o kadar az yatırım alıyor ki Balıkesir genel bütçeden. Basit şimdi birkaç ilçeden de örnek vereyim. Yani sadece aslında sorun Balıkesir merkezde değil.
Tabii.
Hani burada büyük bir sorun var. Bu çözülmesi gereken bir sorun. Tarihi bir yapımız var. Bunu görünür kılalım. Rayları aşağıya alalım. Kentin bakın arkada emlak konutun bir sürü konutları var.
Evet.
Bu rayların arkasında gölgede kalmış durumda. Bu alan açılıp büyük bir meydana çevrilmiş olsa çok daha farklı şeyler konuşabiliriz, bileceğiz. Şuradaki bölümde yıllardır hep söylerim. Ee, bu üst geçidin olduğu alan raylar kalktığında aslında bizim Atatürk Parkı ile birleşen büyük bir e, şey meydana dönüyor, park alana dönüyor.
Evet. Yaşam alanına dönecek. Yeşil alan, yeşil alana dönecek.
Kentin içinde büyük bir alana kavuşmuş olacağız.
Yeşil alan.
Ama tek sorun şu rayların kalkması. Bakanlık bu konuda gerekli adımları atmadığı sürece de biz bu sorunu çözemeyiz, çözemeyeceğiz. E beraberinde geçen Sındırgı'ya gittim. Sındırgı deprem bölgesi biliyorsunuz.
Evet. Biz de gittik oraya.
E, Bigadiç'le Sındırgı arasındaki yol yıllardır tamamlanamadı. Sındırgı'dan devam ettiğimizde yine çevre ilçelere, illere bağlanan yollar ne yazık ki tamamlanabilmiş değil.
Kepsut yolu aynı şekilde duruyor.
E, Kepsut yolunda
Niye yarım bırakılıyor vekilim bunların hepsi?
Yarısı oldu, yarısı duruyor.
Yarım başlıyor, yarım başlıyor, yarım.
yani
Bir türlü tamamen düz al kullansın vatandaş denmiyor.
gördüğüm kadarıyla yani e, ekonomik krizle beraber iktidar ve müteahhit cenahındaki o akışla ilgili bir problem var. Herkes bir yere kadar getirip bırakıp gidiyor. E, ama bunların çözülmesi lazım. E, çağrıda bulunuyorum. Edremit Körfezi yazın milyonlarca insanı ağırladığımız aslında bizim e, Türkiye'ye hatta dünyaya açılan bir yüzümüz.
Evet.
Edremit'te, Altınoluk'ta, Akçay'da, Güre'de bir bahçık veya üst geçitlerle o yolun rahatlatılması lazım. Yazın orada kilometrelerce
Onu da ben dile getirecektim.
Evet.
kon
Sayın Levent Bey, sizin konunuza Sayın Vekil parmak bastı.
Evet. <laughs> Başlık,
uzmanlık alanınız mı?
Ya, onun çok acı şeyi var orada.
<laughs> başlık deyince ben e, o konuyla alakalı bundan e, YouTube'da yayınlar yapmıştık.
Buyurun.
E, sevgili vekilimiz Sayın Mustafa Can Bey'le e, Altınoluk'ta yayın yaptım ben. Program yaptık, güzel bir şekilde konuştuk.
Evet, evet.
Ben ona sormuştum. Demiştim ki Sayın Vekilim burada Akçay Kavşağı, Altınoluk, Güre hep ışık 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 vesaire trafik kilitleniyor. Bunun bir çözümü var mı? O da demişti ki iktidar olarak bizim planımız var. Ulaştırma Bakanlığı vesaire o bu Büyükşehir'le alakalı üst geçit ya da alt geçit ona göre dizayn edeceğiz demişti. Ama o aradan dört sene geçti. Daha hala hiçbir şey yok. Herhalde kendisinin orada yazlığı var. Bilmiyorum o trafikte nasıl geçmek geçtik yaşıyor mu yaşamıyor mu? Ya da e, çakar mı var arabalarda bilmiyorum da. <laughs> Hızlı bir şekilde geçiş mi sağlıyor? Hiç ışıklara takılmıyor mu?
Ama ne kadar ne kadar oldu abi sen görüşeli?
Ve dört, o programı yapalı <laughs> dört yıl oldu.
Ya abi sen çok acele çok acele ediyorsun abi sen dört yıl.
dört yıl oldu.
Bir dakika ya dört yıl olmuştu abi <laughs> ya lütfen. Çok...
Şimdi hani herkesin gördüğü bir sorun var burada.
Var tabii.
Birinin bunu sahiplenip çözmesi gerekiyor. Bununla ilgili çağrılarımızı bulunuyoruz. Yazılı, sözel, görsel basın dahil olmak üzere.
E, kulağına tıkıyor herkes.
Ee, yani mali anlamda aşılamayacak bir sorun da değil bu. Yapıp yapmayı isteyip istememekle alakalı. İşte bu Körfez'de sadece Balıkesirli hemşerilerimizi değil, Ankara'sından, Antalya'sına, İstanbul'undan, çevre bütün illerden orada yazın ciddi bir nüfusa dönüşüyor.
Evet.
Yani yaklaşık on kat artıyor oranın nüfusu.
Evet.
Milyonları buluyor yerleşik nüfusu. Bir de gel geç turist anlamında bakarsanız gerçekten hani e, için içinden çıkılmaz bir hal alıyor o hat. E, buna dokunulması gerekiyor. Bu ve benzeri sorunları sıklıkla dile getiriyoruz. Ee, geçtiğimizde İvrindi Korucu arasındaki yolu söyleye söyleye başlattık en sonunda. Şimdi orada bir çalışma başladı. İstiyoruz ki bu diğer eksik kalan projelerin de bir an evvel hayata geçmesi gerekiyor. Balıkesir'in sonuçta yüz ölçümü olarak İstanbul'un iki buçuk katı, yirmi ilçesi olan, yani yüzlerce mahallesi olan, yani yüz ölçümüyle yerleşkesi de dağınık bir il.
Evet. Evet. Çok büyük bir yüz ölçü, evet. Çok büyük.
O yüzden bu ulaşım ağları çok önem arz ediyor bu kentte.
Evet, ulaşım sorunumuz var.
Yani dar bir alanda değil yapılaşma, geniş bir alanda var. Yani Dursun Bey'inden tutun Ayvalık'ına, Marmara Adası'ndan tutarsanız Sındırgı'ya kadar geniş bir coğrafya ve her bölgede kendi içinde çokça eksikler var. O sebeple ben hani fırsat buldukça dile getirmeye, meclis gündemine taşımaya, bakanlıkların önüne getirmeye çalışıyoruz.
Evet.
Umarım hızlı bir şekilde çözeceğiz.
İnşallah.
Siz de güzel işler yapıyorsunuz.
Yalnız sağ olun.
O anlamda tebrik ediyorum.
Ben yalnız vekilimin söylediğini bir e, katkıda bulunayım. E, tabii benim de konumla olduğu için otuz büyük şehrin içinde Balıkesir vergi tahsilatı ve taahhütuna da yanlış hatırlamıyorsam yedinci ve sekizinci sıralarda. Biz çok ciddi e, katma değer sağlıyoruz. Bandırma, Körfez, işte Edremit. Vekilimin dediği gibi yani kazanım noktasında, yatırım alma noktasında maalesef Balıkesir çok geride, yani sınıfta kalıyoruz. Burada tabii Sayın Vekilim dile getirdi. Ee, her zaman ben de aynısını söylüyorum. Balıkesir sınırı içinde rekabet tabii ki yapalım, hiç sorun yok ama Ankara'ya gittiğimizde sayın vekillerin hepsi bir arada olmazsa biz Manisa'ya Turgutlu'ya stat yapıldı. Ağzımız açık bakıyoruz. Akhisar'a yapıldı. Biz şurada bir stadımız hala yok.
Evet.
Yaptıramıyoruz. Proje bilmiyorum Sayın Vekilim. Yani bir planlamanın içinde de yok.
Yok, gündemde yok.
Gündemde yok. Hiç kimse konuşmuyor. Ee, yani daha tabii bu çok şey var konuşulacak ama maalesef dediğiniz gibi size katılıyorum.
Öncelikle mesela Spor Bakanı'nın e, Bandırma'da mesela stat sözü vardı kendisi.
Evet yani. Evet oraya zor yani var.
Direkt hani kendi açıklaması var.
Birlikte birlikte gitmiştik.
Tabii evet.
Ben o zaman ilk defa gittim. Bandırma stadına ilk defa girdim.
Evet evet.
Dedim böyle stat olamaz. Yani amatör spor kulüplerinde bile yok böyle bir stat yok.
Evet.
Ki Süper Lig'e e, zorlayan, Süper Lig'e çıktı çıkacak düzeyde bir e, kulübümüz.
Evet zor çıktı çıkacak inşallah çıkar.
Çok başarılı bir kulüp.
Evet.
E, ama bu stat verilen söz tutulmadı. Ben bakanın yüzüne de sor, soruyorum. Sayın Bakan diyorum, gözlerin içine bakan. Bir söz verdiniz. Sözünüzü tutmayacak mısınız? Yani siz sözünüzü unuttunuz mu? Ben hatırlatıyorum. İsterseniz ses kayıtları da var. Dinletebilirim.
Balıkesir Stadı gene aynı şekilde elli altmış yıllık bir stat.
Evet.
Bunun yenilenmesi, yerinde yenilenmesi ve çevreyle entegre bir yapıya dönüşmesi. Yani etrafta kafelerin olduğu, böyle alışveriş yerlerinin olduğu e, mevcut stadı revize
Yani veya tabii. E kaldıramıyorsak eğer.
Yenisi evet.
ederek hem de sosyal donatılarla beraber yok.
Onu da o da yok projede, planda.
Yani acil olarak iki stadın da, Balıkesir stadının da, Bandırma stadının da e, yatırım programına alınıp hızlı bir şekilde hayata geçirilmesi gerekiyor.
Yok yani.
Bakanlığımıza konuştuğumuzda bizim yerel yönetimler olarak her türlü desteği vermeye de hazırız dedik. Büyükşehir olarak altyapısını, lojistiğini, gereken sorumluluklar neyse, plan tadilatları, bunların hepsini hem ilçe belediyemiz hem büyükşehir. Gerekiyorsa arsa tahsisi, gerekiyorsa arsa tahsisi de yapalım.
Evet.
Ama bakanlık olarak siz de elinizi taşın altına koyun. Yerel yönetimler olarak biz de koyalım. Eminim iş dünyası da bu konuda Balıkesir'e böyle yapılacak
Tabii canım, sonuna kadar.
Yani
bir şeyde katkı sunacak,
Tabii tabii.
destek çıkar.
destek olacaktır. E, kentin sporunu, spora olan ilgiyi hep birlikte e, ileriye taşımamız lazım.
Ya şimdi Sayın Vekilim konuyu açtın. Biz bu stadı yapamadığımız sürece, bu stadı ya bir yere taşıyamadığımız veya yerinde yapamadığımız sürece Balıkesir'e gelir kaynağı da sağlayamıyoruz. Altına dükkanları yapamadığımız sürece bir isim. Şimdi buraya kim gelip de isim sponsorluğu vermek ister?
Evet, aynen öyle.
Veya altına kim bir şey yapmak ister? Yani bunu anlatamıyoruz bir türlü. Bu sefer de Balıkesirspor işte gene sağ olsun Hakan Şehirli başlattı herhalde kampanyayı.
Hı hı.
E kendi tabii bağışladı.
Evet, iki gün bağışta bulunmuş.
E yani biz bu hep bu kısır döngü içinde Balıkesirspor sıkışıyor ya.
Maaşını bağışlamış.
Bizim acilen bu stadı, stat sorununu çözmemiz lazım.
Yenilememiz.
Başka türlü bu işin içinden çıkamayız.
Yani bu da tabii ilk önce program almakla başlıyor.
Programı almak lazım, evet.
Sonra bütçe ayırmakla başlıyor. Sonra da imalat süreci. Bugün desek dört beş yıl sürecek bir konu.
Rahat sürer.
Ama daha biz kamu, kamuoyunun gündemine taşıyamadık bu konuyu.
Evet, bir, bir biz, biz söylüyoruz.
Yani e, Balıkesir biliyorsunuz
Biz
Biz söylüyoruz.
<laughs> Türkiye'de birçok ilde statlara gitme fırsatımız oluyor, e, deplasmanlara.
Bir biz söylüyoruz. Evet. Bir biz kaldık.
Gerçekten çok güzel, çok şık statlar var birçok şehrin, kentin.
Evet.
Yani kentlerin kimlik kazandıran bu tarz yapılara stadıyla anılırsınız.
Evet.
Donatı alanlarıyla, meydanlarıyla, kültürel etkinlikleriyle, sosyal etkinlikleriyle.
Ee, yani.
Bunun için bu kentin, hani Balıkesir çağdaş bir kent olmak için emin adımlarla ilerliyor ama hızlı gidemiyoruz.
Evet.
gidemiyor.
Biraz hızlanmamız gerekiyor bu kente arzu edilen yere taşımak için.
Evet. O da sizin dediğiniz gibi e, bizi temsil eden, siz yani vekillerin bir birlik olmasından
Bir de
Ya şimdi bu
geçiyor yani.
Balıkesir'de yirmi beş bin öğrenci var merkezde.
Var.
yirmi bine yakın Bandırma'da var. Yaklaşık kırk beş bine yakın öğrenci ev sahipliği yapılıyor. Yani bunların hep bu tarz tesislerle, ne bileyim bir kongre salonunun olması gerekiyor. Yani daha gireceğimiz çok konu var.
Çok konu var.
Yani ben Elazığ'a gittim, opera bale salonu var. Hani Balıkesir'de bunu e, yok.
Evet. Buyurun. Biz daha ya
yani gelse, gelmek istese bile e, o kapasite yok.
Bizim daha tiyatro salonumuz bile sıkıntılı hani.
sıkıntı Sayın Vekilim, biz daha üniversiteyle çarşıyı çocukları birbirine bağlayamadık, entegre edemedik. Yani bu ne üniversitenin gündeminde var, ne milli eğitimin gündeminde var. Yani bunu bir bağlayalım falan. İşte yaşımız üç aşağı beş yukarı hepimiz aynı elliye geldik. elli yıl sonra buradaki yurdu oraya taşıyabildik.
Evet.
Aynen, aynen.
Yani şimdi üniversite Sayın Vekilim yirmi beş, bir de E, çok ciddi bir katma değer sağlıyor esnafa da herkese. E, çocukları biz oradan buraya götürem gö götüre getiremiyoruz.
Tabii kent ekonomisinin önemli bir lokomotifi.
Dediğiniz gibi var mı planlarda? Yok, ben hiç duymadım daha.
Yok yok.
Öyle bir şey yok.
Şu anda hani e, mesela yurtlarla ilgili de geçenlerde sorun yaşadık biliyorsunuz.
Evet.
E, yani mevcudu bile çalıştırmak konusunda aksaklıklar yaşıyoruz.
Sıkıntı var yani bizim.
Yani yatırımlar yapılıyor tabii ki, biz yapılan her şeye teşekkür ediyoruz. Bu kente bir taş üstüne taş kim koyuyorsa
Ona itirazımız yok.
Evet.
buna teşekkür ediyoruz. Ama ve lakin eksiklikleri de dile getirmeden e, gözümüzü yumarsak da o zaman görevimizi yapmamış sayılırız.
Evet. Ya biz de sizin gibi şimdi biz mesela dolaşıyoruz işte. E, derdimiz Balıkesir. Ortak sevdamız Balıkesir. Yani bizim hiçbir şeyimiz yok kurumlarla.
Her zaman.
Şey. Bir yapana da teşekkür ediyoruz. E, dönüş yapana. Size de teşekkür ediyoruz. Mesut Başkan da mesela parkı elden geçirmiş. Ona da teşekkür ettik. Yani burada ben e, bürokratların, sizlerin, özellikle Ankara'da biz bu lobiyi sağlayamazsak biz bu şeyi çözemeyiz. Başka türlü olmayacak yani, olmuyor.
Yani her zaman söylediğimiz gibi siyaset üstü bir olay.
Siyaset üstü bir olay konuşuyoruz yani.
Şimdi siz mesela biraz önce de belirttiniz, milletvekillerine, iktidardaki milletvekillerine çağrıda bulunuyorum, gelin birlikte.
Evet, çağırdınız göreve. Evet, buyurun.
Size bu cevaben hiç geliyor mu? Bir de şunu söyleyeceğim. Hani Ahmet Başkanımızın, Ahmet Akın'ın, Büyükşehir Belediye Başkanımızın yok AK Parti'ye geçiyor, yok şöyle oluyor. Defaatla meclise gidiyor, meclisteki iktidar vekilleriyle görüşüyor. Alakası yok. Ee, başkanımızın derdi Balıkesir. Aynı bizim de dediğimiz gibi Balıkesir siyaset üstü bir olay. Ya bu şekilde hiç size geri dönüşler oluyor mu?
Doğrusunu yapıyor ama.
Şimdi ben açıkça söylüyorum. Ahmet Başkan bir yere gitmiyor.
<laughs> Tamam.
<laughs> Ahmet Başkan aynen.
Kamuoyu rahat olsun.
<laughs> Bu bayağı tartışma konusu oldu. Ahmet Başkan Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekilliğini yapmış, genel başkan yardımcılığı yapmış. Bugün de Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı yapıyor ve yapmaya da uzunca yıllar devam edecek. Hep birlikte biz başkana destek olmak için mücadele ediyoruz. Başkanın tek sevdası Balıkesir.
Evet.
Balıkesir benim ailem diyerek bir yola çıktı. Kapı kapı geziyor, doğru. Keşke böyle olmasaydı. Keşke yazışmalarla bu işler tıkır tıkır çözülseydi. Edremit Körfezi'nin arıtması için hazırlanan projenin kredisi bir an evvel onaylansaydı. Bu altyapılarla ilgili hazırlanan projeler bir an evvel onaylanıp kredileri çıksaydı. Keşke bu bakanlıklar üzerindeki sorumlulukları hızlı bir şekilde hayata geçirseydi de Ahmet Başkan burada makamında oturarak bu işi koordinasyonuyla uğraşsaydı. Ama ve lakin başkan gerçekten vekillerimize, bakanlıklara, her aranda, her birime, partilere, her yere ziyaret ediyor. Gelin bu kente sahip çıkın, gelin beraber bu sorunları çözelim. Sonuç itibariyle yapılan bu kentte kalıyor. Kimse bir yere götürmüyor bunları. Bunun için uğraşıyorum. Bu anlamda bu tartışmaları da artık noktalayalım. Ahmet Başkan Cumhuriyet Halk Partisi'nde ve Balıkesir'de
Yok, bir yere gitmiyor.
<laughs> Yere
mücadele etmeye devam edecek. Biz de ona destek olmak için elimizden geleni yapacağız. Ee, güzel yürekli bir insan. Mücadelesi, hırsı, gayretiyle yoktan var ediyor diyebilirim. Hani öncelerle mukayese ediliyor.
Evet.
Öncelerin bıraktığı borçlarla e, sırtlanabilecek gibi değil. Sosyal Güvenlik Kurumu'na sadece beş milyar lira borcu var bu kurumun. E, Takas öneriliyor. En son belediyenin yerini vereyim bari. Alın da hani neyse ne bu iş bitsin, şu kenti önüne açalım, hizmet üretelim çabası içerisinde, bu borçların içerisinde çözüm üretmek için mücadele etmek de kolay değil. Onu da anlayışla karşılamak lazım. Bu ziyaretlere herkes bir anlam yüklüyor. Siyaset zor bir şey.
Zor.
Kafanızı sağa çevirseniz sağa mı dönecek, sola mı çevirseniz sola mı dönecek <laughs> diye eleştirilere maruz kalıyoruz. Ama ve lakin esasen yaşanılan temel sorun e, kent sıkıntılarına çözüm üretmek. Şimdi son dönemlerde bir de hazır belediye başkanlarına konu açılmışken Mesut Başkan'la da ilgili
Evet.
Evet.
e, bir
Kamuoyunu çok meşgul eden bir e, olay var bu dükkan birleştirme.
Karesi Belediye Başkanımız Mesut Akbek'le ilgili e, işte plan, plan birleştirmelerle, plan notlarıyla alakalı.
Evet. Evet. Dükkan birleştirme, evet, plan notları falan, evet. E,
evet orada hani bir arada kalınmış bir durumla karşı karşıya. Yani mevzuat hükümleri gereğince e, başlayan bir şikayet zinciri, e, CİMER'den gelen şikayetler belediyenin önüne geçiyor. Tabii orada yapılan denetimler mevzuata uygunluğuna bakılıyor. Uygun değilse uygun değil denip bir takım cezai müeyyidelere maruz kalıyor. Sonuç itibariyle vatandaş da mağdur, belediye de mağdur, esnaf da mağdur.
mağdur. Mağdur.
Ciddi bir mağduriyet var kentte. Öncelikle bu konuyu bir sakinleştirmek lazım. Yani bu şikayetler zinciri ister istemez şikayet edileni mağdur ediyor.
Evet. İki ta- her taraf şikayetçi.
Bizim hiç kimsenin mağduru etmeden bu konuya çözüm üretebilmemiz lazım. Dün de ben başkanı ziyarete gittim. Hatta ziyarete gittiğimde oda başkanlarımız da oradaydı. Mimarlar Odası, İnşaat Mühendisleri, Makine Mühendisleri, e, teknik, akademik odaların temsilcileri de oradaydı. Herkes bu konunun makul bir zeminde ama hukuksal dayanaklarla çözülmesini arzu ediyor. E, bunun için birkaç yöntem var. Hani belediye meclisi içerisinden, ilçe veya büyükşehirden belki bir plan notuyla, eklemeyle olabilir veya e, dün bir yine Büyükşehir Meclis üyesi bir arkadaşımız çağrıda bulunmuş.
Evet.
Bu da doğru, vekillere çağrıda bulunmuş.
Vekilleri evet.
Ben göreve hazırım.
Hazır aynen.
E, bakanlığın burada yayınlayacağı bir genelgeyle, bir yönetmelikle bu konu aşılabilir bir satır yazıyla.
Evet, yani aşı, aşılabilir.
E, bunun hani uygun bir şekliyle depreme dayanıklılığının tespit edildiği, herhangi bir zayiatın olmadığı şekilde belgeler düzenlenerek yetkili kurumlar tarafından, hani kimsenin de canını riske atmadan ama kanunsal zemini de oturtarak hukuka aykırılık durumuna düşürmeden bunu çözmemiz lazım.
Tabii. Belediyelerin en büyük gelir kaynağı ruhsatlar. Tabii burada mimar, burada müteahhitler de var. Yani bir ortak zeminde bunun bir istişareyle çözülmesi lazım. Amaç üzüm mü yemek, bağcıyı mı dövmek? Tabii ki vekilimin dediği gibi yani bir durum var.
Şimdi oluşmuş fiili durumlar var.
Yani buna tabii
Buna da bir çözüm üretmek lazım. Yoksa cezalar, yıkımlar, dökümlerle hani kenti biz bir adım geri götürürüz.
çıkmaza sokuyoruz şu an.
Evet.
Evet.
Karesi çıkmazda.
Yani belediyeyi de burada zora sokmadan, kimseyi ha, kimseyi bu alanın içine sıkıştırmadan ama hukuksal altyapısında çözerek e, bu konuya bir çözüm üretmemiz gerekiyor.
Herkes zor durumda şu an. Ee,
Mesut Başkan'la da konuştum. O da gayreti bu yönde. Yani çözelim, bir an evvel çözülsün. Hatta bugün hani bir daha konuştuk. Yani bu konuda böyle mecliste veya bakanlıktan yapılabilecek bir şey olursa bizim elimizi çok rahatlatır. Biz de rahatlarız.
Onun da aslında kastı kimseye bir kastı yok ama gelinen şikayet noktasında
Yok yok.
Evet.
bir işlem yapılması lazım. Yapılmadığında da suçlu duruma düşüyor.
Ama
Ee, ama kentte bir sıkışıklık var.
var.
Bu hafta ben e, böyle yaptığım ziyaretlerde de bu konu gündemimize geldi.
Evet.
Başkanımızı da ziyarete giderek bunu anlattım. O da en azından bu süreç içerisinde hızlıca vatandaşların sıkıntılarına ortak paydada nasıl çözüm bulabiliriz diye çabalıyor. Ama hukuksal altyapısını çözmekte sanırım meclislere kalacak bu görev.
O zaman şöyle, ben daha önceki programlarda Sayın Vekilim, yani tüm milletvekillerini göreve davet ettiğimde vekilim sağ olsun bana ulaşıp ben bu göreve hazırım demişti. Şimdi de kameraların önünde aynısını söylüyor belediyedeki bu sorunla ilgili. Bir uzlaştı herhalde belediye meclis üyemiz. Hazırsınız Sayın Vekilim siz. Diğer vekil arkadaşlar da o zaman ya o zaman bunu hızlıca bir bakanlık gündemine taşıyalım.
Tabii ki, tabii ki.
Yani bu iş nasıl çözülecekse bir çözüm yolu bürokratlar bulacaktır inşallah.
Yani biz diğer siyasi partideki arkadaşlarımızı da ziyaret ediyorum ben.
Yoksa evet.
Hani mümkün olduğunca Balıkesir siyasetini biraz daha biz tartışmamızı zemininde yaparız ama sorunların etrafında da birleşmeyi sağlamamız gerekiyor.
Tabii. Sıcak tutmak lazım. O evet. O, evet.
Ee, Sındırgı depremiyle ilgili ben belediye başkanımıza bütün milletvekillerimizi gezdim. Tek tek hani onlardan destek istedim. Bu konu için de gene destek istemeye, beraber bir masada oturmaya hazırım. Yeter ki bir çözüm üretelim. Bu sıkışıklığı, bu sorunu, çünkü tek sorun bugün e, Karesi gündeminde ama aslına bakarsanız yasa ve mevzuat herkesi kapsıyor. Yarın öbür gün başka ilçelere, başka bölgelere bu konu, şikayetler konusu sıçrarsa huzursuzluklar daha da büyüyecek.
Yani çözülmesi lazım.
Biz böylesine ekonomik ekonomik kriz ortamında esnafın zaten çok bunaldığı bir noktada e, yeni bir kaosla karşı karşıya bırakmamak lazım.
Çok zor durumda.
Yoksa üzücü sonuçlar yaşarız.
Evet.
Kentimiz bir adım geriye gider.
Zarar görüyoruz. Evet.
Biz bu anlamda buna mal vermeyecek çabayı sarf etmemiz gerekiyor.
Olmuyor. Aynen.
Serkan Vekilimizle birlikte e, güzel bir çekim gerçekleştirdik. Sorularımızı cevaplandırdınız. Biz tekrar da teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Güzel bir program oldu.
Sağ olun.
Sizin de bu çalışmalarınızı tebrik ediyorum. Gerçekten gayretli bir şekilde kentin eksiklerini, eksik gördüklerinizi kamuoyuyla paylaşıyorsunuz.
Evet.
Çok değerli. Bana ne zaman görev düşerse ben göreve hazırım. Her zaman yanınızdayız.
Sağ olun vekilim. Onu biliyoruz.
Kent mücadelesi hepimizin mücadelesi.
<laughs> Onu biliyoruz. Sağ olun, var olun.
<laughs>
Her şey Balıkesir'imiz için.
Teşekkür ederiz.
Aynen öyle. Hep birlikte daha güzel bir Balıkesir'i yaratabilmek için uğraşıyoruz. Emeği geçen, katkı sunan herkese de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizleri de kutluyorum bu çalışmanızdan dolayı.
Biz de teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Evet Ferhat Bey, teşekkür ederiz.
Sağ olun. Bize teşekkür ederiz.
Tekrar buluştuk. Bir dahaki programda buluşmak dileğiyle diyelim.
Sağ olun vekilim. Bir dakika, bu görüşmek üzere. Sağ olun.
Herkese iyi günler.